Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu ve'fu anna ya Rahim ve'fu anna ya Kerim ve'fir lena zunubena rahimin. Mübarek bayram gününde topu dergâh-ı dergâh-ı ilahiyesinde İbrahim Aleyhisselam eyle. Ya Rabbel Alemin, bu mübarek gün cumadığımız cuma namazlarımızı yine getirdiğimiz eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rab, Kur'anlar okuyoruz, hatimler okuyoruz, haberdar eyle. Ya Rab, cennet vatanımızı, güzel yurdumuzu her türlü semai, arızi, kaza, bela ve afetlerden muhafaza ve emin eyle. Affedensin, affetmeyi sevensin, bizleri de affettiğin kullarının cümlesine ilhak eyle. Tüm şehitlerimizi de bu mübarek gün hürmetine rahmetinle muamele eyleyip Hazreti Hamza'nın şehadet kervanına dahil eyle. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
Böyle bir e, ortamda buluşmaktan biraz buruk geçse de yine de dini vecibelerimizi yerine getirmekten mutluluk duyuyoruz. Cuma namazları kılamadığımız da oldu malumunuz. Yine de buna şükür diyoruz. Geçen Ramazan bayramında camiye gidemedik malumunuz. İşte geçen iki gün öncesi her Arafat'ta malumunuz Kabe-i Muazzama'nın örtüsü değişir. O kalabalıklar, iki buçuk milyon insan orada bulunurdu. Ama televizyonda izlediniz hepiniz. Böyle birkaç hastalık geçirmiş insanlar. Belki bunlar, biz umut ediyoruz ki bunlar bizim böyle kaybedip değerini çok anlayamadığımız şeylerin kıymetini bilmeye vesile olsun. İşte birbirimizle sarılmak ne kadar önemli bir şeymiş meğersem. Birbirimizle tokalaşabilmek ne kadar değerli bir şeymiş meğer. Birbirimize gidip hasbihal edebilmek, oturabilmek, çay sohbetleri edebilmek. Biz angarya görürdük ama bunun çok değerli olduğunu şimdi anlamış olduk. Zaten kurban da anlam olarak garip kelimesinden geliyor. Birbirine yakınlığı ifade ediyor. Hakikaten kurban insanları birbirine yakınlaştırıyor. Hemen burada sizlerle beraber olmaktan mutluluk duyuyorum.
Burada da merkezde de bugün ve burada dört, dört gün boyunca yine kesimlerimiz devam ediyor.
Suyla ilgili bir problemimiz yok değil mi?
Yani su işleri e, Mersin müdürümüz burada değil.
Kaymakam Bey.
E, varsa bir şey de aracılık yaparız.
Buyur.
Ben Toki'de oturuyorum. Toki'de üç gündür su yok. Tanklarla su içiyoruz. Hatta orman işletmenin tankları arıza su taşıyor bize.
İçimize doğmuş demek.